Maliye Bakanlığı önünde bir aydır yaşanan tiyatro oyununun sonuna geldiğimizi ama nasıl geldiğimizi ifade edeceğiz. yedi dönemdir devam eden bir toplu sözleşme süreci sekizinci döneme geldi. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasada hükümet bilerek memur, memur emeklileri ve ailelerini nasıl yoksul ve aç bırakırım maddelerini sırasıyla yasaya yazmış. Grev hakkını yasaya koymayarak anlaşmazlık olduğunda hakem heyeti adı altında tamamen hükümetin kendisinin kurguladığı ama asla emekçinin kazanamayacağı bir sistem kurmuş. yedi dönemdir devam etti. sekizinci döneme geldik. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ilk kez Türkiye'nin üçüncü büyük konfederasyonu olarak masada yerini aldı. Ve ilk toplantıda Çalışma Bakanı'na bizzat yüzüne bakarak söyledim. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu yedi dönemdir oynadığınız tiyatro oyununun bir benzerinin sekizinci dönemde oynanmasını ve o tiyatronun figüranı olmayacağımızı ifade ettik. Dolayısıyla ya insanca yaşayacak ücretleri memur ve memur emeklilerin gereği şeklinde burada verirsiniz, gereken uyarlama yapılır ya da hakem heyeti oyununa gelmeyeceğimizi ifade etmiştik. Ne yazık ki birinci, ikinci, üçüncü teklif ve son teklif diye yaptıkları ama hepsi oyunun bir parçası olan bir ay devam eden bu süreçte diğer konfederasyonları bir yere kadar ikna edebildik, bir yere kadar aynı gün iş bırakabildik, tepki verebildik, mücadelede talepleri ortaklaştıralım dedik ama hakem heyeti kurgusuna ne yazık ki oturmamaları gerektiği konusunda ikna edemedik. Hükümet oraya atadığı, bizzat Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla çıkan yedi üye, bakınız on bir üyenin yedisi bizzat Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üye. Cumhurbaşkanı'nın seçtiği üyenin emekçiden yana bir tavır alması mümkün mü?
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, Kazanacağız.
Cumhurbaşkanı'nın atadığı yedi üye Cumhurbaşkanı'nın yine talimatını yerine getirmiş ve Çalışma Bakanı'nın son önerisine sadece iki bin yirmi yedi yıl için yüzde bir eklemiştir. Ona da mecbur kalmıştır. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ve Merkez Bankası'nın iki bin yirmi yedi yılı için öngördüğü enflasyon tahmini zaten dokuzdu. O da sekizden dokuza çektiler. Şimdi burada yirmi beş milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, babası, annesi, çocukları, anneannesi, babaannesi, yani Türkiye'nin vatandaşı halkını Cumhurbaşkanı tarafından önümüzdeki iki yıl boyunca aç ve yoksul bırakacak olan zam miktarlarını hakem heyeti dün akşam açıkladı. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kurgulanmış bir oyunun parçası olmadık, olmayacağız. TÜİK denilen Türkiye İstatistik Kurumu ne yazık ki iki yıldır sepet ürünlerinin fiyatlarını açıklamıyor. Yani ortada bir tezgah var. Ortada bir operasyon var. TÜİK sahte enflasyon rakamlarını açıklıyor. Maliye Bakanı bu pası alıyor. Asgari ücretleri, memurları, memur emeklilerini, çiftçiyi, aklınıza gelebilecek Türkiye'de emeğiyle geçinen, üreten, tüketen, hizmet sunan ne kadar vatandaş varsa tamamını sahte TÜİK rakamları üzerinden Maliye Bakanlığı kurgulanmış enflasyon rakamlarıyla baskılıyor. Sokağa indiğinizde pahalı, pahalılaşmayan hiçbir ürün yok. Meyve sebzeyi geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Eti makarnayı geçen ayki fiyattan alamıyorsunuz. Ev sahipleri kirayı her ay düzenli olarak arttırmaya başladı. Doğalgaz fiyatını hükümet sürekli arttırıyor. Elektrik fiyatı sürekli artıyor. Yakıt fiyatı sürekli artıyor. Artmayan tek bir şey var. TÜİK'in enflasyon rakamları üzerinden emekçilere verilen ücret artmıyor.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Dün TÜİK'in açıkladığı rakamlarla sevinenler oldu. Kimler? Rezidansta oturanlar. Kimler? Kalan parayı faiz olarak kendilerine verileceğini gören otoyol, köprü sahipleri, yani patronlar. Kimler?
Rantçılar, kimler? Yandaşlar sevindi. Çünkü diyor ki memur ve memur emeklilerine vermedi, e kalan parayı bize verecek. Yani biz yiyeceğiz diyor. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu makam araçlarında kazan, oturanların kazanmalarına müsaade etmeyeceğiz. Otobüslerle, belediye otobüslerini duraklarda bekleyen vatandaşların kaybetmelerine müsaade etmeyeceğiz. Villalarda, rezidanslarda oturanların değil, kiralarını ödemekte zorlanan vatandaşlarımızın yanında olacağız. Lüks otellerde tatil yapanların değil, ailesinin, anne babasının yanına bile gidemeyen, bayramlarda kurban bile kesemeyen, ailesinin yanına gidip büyüklerin elini öpmekte zorlanan o vatandaşların yanında olacağız.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Hükümet açıklıyor. Diyor ki tasarruf yapacağız. Diyoruz ki nasıl tasarruf yapacaksınız? Mesela üzerinizde olan, Cumhurbaşkanlığında olan özel uçak sayısını azaltacak mısınız? En azından Fransa kadar yapın. En azından Almanya kadar olsun. Azaltacak mısınız? Uçakları satıp da yangın uçağı alacak mısınız? Cevap yok. E peki makam araçlarını satacak mısınız? Cevap yok. Türkiye Avrupa'da açık ara makam aracında önde. yüz otuz bin makam aracı var. Almanya'da, Fransa'da dokuz bin, on bin. Bunlar milli servetleri, milli gelirleri Türkiye'nin üç beş katı. Nüfusları aynı. Devlet işleri aynı. Ama lüksten, şatafattan asla kendini fedakarlık yapmayanlar şimdi diyor ki emekçiler yemek porsiyonlarını küçültsün.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı emekçiler istediğimiz tek bir şey var dedik. Alın terimizin hakkı, insanca yaşayacak ücret, kiramızı rahat ödemek, evde yiyecek olduğumuz gıdaları rahatlıkla almak, çocuğumuzu Eylül ayında okullar açılıyor, çocuğumuzun okul masraflarını borçlanmadan almak, başka hiçbir talebimiz olmadığını söyledik. Ama Maliye Bakanlığı yukarıdan güdümlü dedi ki hayır, hazinede para var ama biz sizin yerine, emekçiler yerine, emekliler yerine, aileleri yerine biz sermayeyi tercih ediyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha sesleniyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yönetiliyoruz. Bizlere Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirilirken allayarak, pullayarak denildi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelirse Türkiye uçacak, maaşlar yükselecek, her şey ucuzlayacak, Avrupa'dakiler gibi konfor içinde yaşayacağız diyerek yalan söyledi.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Halkı kandırdınız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu ülkeye faydalı olacağı yalanını söylediniz. Halkı kandırarak anayasa değişikliği yaptırdınız. Ama gelinen noktada asgari ücretli aç, çiftçi aç, emekli aç, memur aç. Bu ülkenin seksen milyonu yoksulluk sınırının ve açlık sınırının altında yaşıyor. Siz bu yalanlarla seksen milyonu aç bırakmaya hiç kimsenin hakkı yok. O zaman madem yalan söylediniz, biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak dedik ki bunun tek bir müsebbibi var. Sarayda oturan Cumhurbaşkanıdır. Ülkeyi yöneten onların atadığı Maliye Bakanı, Çalışma Bakanı değil. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu bu mücadele, bu kavgayı burada bitirmeyeceğiz. Kasım ve Aralık ayına kadar, bütçe görüşmelerine kadar Türkiye'de ne kadar kasaba, ne kadar şehir, ne kadar parti, dernek, sivil toplum örgütü varsa emin olunuz Türkiye'yi bu açlık ve sefalete karşı koymaya, emekçilerin yanında olmaya ve ülke hazinesinin sermayeye değil, üreticiye, çiftçiye, asgari ücretliye, emekliye ve memura hakkı ölçüsünde verilmesi için bu halkı tüm demokratik teamüller çerçevesinde, tüm demokratik haklarımızı kullanarak emin olunuz o saraya da sarayın önüne de götürürüz. Eğer sesimizi orada duymak istiyorlarsa orada da duyururuz. Bizim Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun önünde temsilen elli kişinin etrafımızı birkaç yüz polisle kuşatmasına benzemez.
Halkı karşınıza almayın. Bu da bizim Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak sizlere, şu anki iktidara son uyarımız olsun. Enflasyonun belini kırdık diye halkta kırılmadık kemik bırakmadınız. Bu kemiği kırılanlar ayağa kalkar, o inançla, o güçle gereğini de yapar.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Haftaya okullar açılıyor. Her şey iki katına çıkmış. Aileler çocuklarını nasıl okula göndereceği derdine şu an düşmüş durumda. Bu yüzden yanımda Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı Eğitim İş Sendikası'nın genel başkanı var. Bu konuyla ilgili kendisine mikrofonu uzatıyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, konfederasyonumuzun değerli genel başkanı, bağlı sendikalarımızın genel başkanları, yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve bugün Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet ve emeğin temsilcisi Eğitim İş Örgütü'nün başkanları ve yöneticileri burada. Bugün Eğitim İş Başkanlar Kurulu tam da eğitim öğretim süreci başlarken çocuklarımız okullarda açlığa ve sefalete mahkum edilirken öğretmenlerimiz, eğitim çalışanlarımız, üniversite personellerimiz maaşlarıyla insanca yaşam koşullarından her geçen gün daha da fazla uzaklaşmışken aslında bir kez daha biz malumun ilanını gördük. Bu süreç başladığında da hemen hemen herkes emekçiye, memura, öğretmene ne verilebileceğini, ne teklif edeceklerini aşağı yukarı tahmin edebiliyordu. Bakın yedi dönem masa aynı. Masada bir kamu işveren heyeti var, bir de hiç değişmeyen işbirlikçiler heyeti var. İşbirlikçiler. İşte ilk defa bu yıl o masanın bir ayağı değişti. O da eğitim işinde bağlı olduğu Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'yla birlikte tüm Türkiye emekçinin haklı isyanını duydu. Dedik ki bu masa bir tiyatro.
Ve ilk zam teklifi dünyanın neresinde vardır şöyle bir pazarlık? Yüzde on artı altı ile başlıyor ve hala o masadan bir umut bekleniyor. Verilenler yüzde bir artış. Bakın bu yüzdelikleri kaldıralım, ne olduğunu anlayalım. elli iki bin lira olan bir öğretmen maaşına aslında bin lira taban aylığı artı yüzde on bir verdikleri toplamda yedi bin liraya yakın bir bütçe. Peki ne zaman verecekler bunu? Ocak ayında verecekler. Yani ileride verecekler şey. Bu zamana kadar TÜİK ve Birleşik Kamu İş'in, ENAG gibi bağımsız kurulların bütün araştırmalarına baktığımızda her ay zaten enflasyonun altında maaşlarımız erimiş gitmiş. Bakın şunun altını çizmek lazım. Devlet dediğiniz, devletin itibarı dediğiniz okulda geleceği hazırlayan öğretmendir. Hastanede can kurtaran doktordur, sağlık emekçisidir. Ulaşımda, postanede bu ülkenin kamu hizmeti için görev yapan memurdur. Onları açlığa mahkum etmek, yoksulluğa mahkum etmek aslında ülkenin yoksullaşmasının bir göstergesidir. Milyonlarca insanı insanca yaşam koşulundan uzaklaştırıyorsunuz. Biz barınmadan ulaşıma, sosyal yaşamımızdan tatil hakkımıza kadar insanca yaşam koşulları istiyoruz. Geleceği yetiştiren öğretmenlerin, eğitimcilerin bu hakkı, Cumhuriyet'in temelinde bu var. Ama bizim ilk sözümüzde, son sözümüzde bu düzenin sorumlusu yirmi üç yılın sonunda emeklisini, çocuğunu aynı evin içerisinde çalışır duruma getiren A K P iktidarı ve şahsım devleti anlayışının sorumlusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sayın Başkan da ifade etti. Hepimiz biliyoruz ki bu işveren heyetinde de Maliye Bakanlığı'nda da aslında şahsım devleti anlayışının, saray düzeninin, oranın lüksünün sürmesi halkın bütçesinden oraya bir geçim kaynağı aktarılması içindir. O nedenle ilk sözümüzde, son sözümüzde bu düzenin mimarlarına karşı emekçinin masası, emekçinin örgütlenmesi olacak. Bakın Başkanlar Kurulu üç gün sürecek. Sonuç bildirgesini paylaşacağız. Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'le birlikte. Ağustos ayında bu toplantının neden yapıldığını hepimiz biliyoruz. Memurun genel olarak büyük bir çoğunluğunun tatil döneminde burada kitlelerin çok fazla toplanamayacağı düşüncesiyle bilinçli olarak bu masanın bu tarihte kurulduğunu biliyoruz. Ama o sizin oyununuzsa biz de size buradan andolsun ki bu oyununuzu Eylül'de de bozarız, Ekim'de de bozarız, Kasım'da da bozarız, Aralık'ta da bozarız. Yani bizim için bundan sonra Türkiye'nin her sokağı, her alanı, her kurumu İnsanca yaşam koşulları için emekçinin hakkını talep ettiğimiz yerler olacak. Bütün meydanlar emekçilerin sesiyle inleyecek. Biz ne okullarda yoksul bıraktığınız emekçinin çocuklarının açlığına şahitlik etmek istiyoruz, ne de onları geleceğe hazırlayan eğitimcilerin bu yoksulluk, sefalet düzenine izin vereceğiz. Söz veriyoruz ki biz bu mücadeleyi daha da büyüteceğiz. İnanıyoruz ki hak haksızlıktan yüce gelecek. Ama ilk eylem çağrısını yapmak istiyorum buradan. İlk eylem çağrısı. Bakın, o masa bir emekçinin hakkını alabileceği masa değil. Bunu o masadaki konfederasyonların tüm temsilcileri söyledi. Dışarıda tüm temsilcileri söyledi. Ama son noktada hakem heyetine giderken Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İşi'nde çağrı yaptığı üzere vermeyin bu heyete üye denildi mi? Denildi. Verdiniz mi? Verdiniz. Toplandınız mı? Toplandınız. Meşru kıldınız mı? Kıldınız. Her zamanki gibi, yedi dönemki gibi saraydan gelen talimatı yerine getirdiniz mi? Getirdiniz. Emekçinin hakkını yediniz mi? Yediniz. Eğitimciyi, ulaşımcıyı, ormancıyı, itfaiyeciyi, tüm memurları açlığa, yoksulluğa mahkum ettiniz mi? Ettiniz. Tüm emekçilere, tüm kamu emekçilere çağrımızdır. Bugünün ilk eylemi bu konfederasyon ve sendikalardan istifa etmektir. Hepsini istifaya davet ediyorum. Birleşik Kamu İş ve bağlı sendikalarımıza üye olmaya davet ediyorum.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ve Cumhuriyet'ten ve emekten yana Türkiye'nin en büyük sendikası olan Eğitim İş Örgütü'nün bütün kadrolarıyla birlikte burada, Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş ve bağlı sendikalarıyla söz veriyoruz. Bu yaptıklarınızın hesabını sizden soracağız. Yaptığınız her kötülüğü ifşa edeceğiz. Gelin Birleşik Kamu İş, Eğitim İş ve bağlı sendikalarda örgütlenin birlikte bunun hesabını soralım diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Elbette tüm bu yaşananlara meclisten de bir ses gelmesi gerekiyordu. Şu an yanımızda bulunan sayın vekilimize konuyla ilgili mikrofonu uzatıyorum.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Değerli basın mensupları, dün açıklanan kararla bir kez daha gördük ki bugün Türkiye'de kamu çalışanları organize bir kötülükle karşı karşıya. Bu organizasyonun bir tarafını iktidar ve ekonomi yönetimi oluştururken diğer kısmını adında sendika olan fakat sendikanın S'siyle ilişkisi bile olmayan bir yapı olduğunu net bir biçimde görüyoruz. Kamu çalışanlarına önerilen, dün hakem kurulundan çıkan kararın kabul edilebilir bir tarafı yok. yüzde on bir artı yüzde yedi şeklinde ifade edilen artış oranı Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı yılı için öngördüğü enflasyon oranıyla örtüşen bir tekliftir. Yani iktidar diyor ki biz gerçekleşenle değil, beklediğimiz enflasyon kadar size bir artış yapacağız. Fakat hangi oran onların beklediği verinin gerçekleşmediğini yıllardır ortaya çıkan sonuçlardan net bir biçimde görüyoruz. Merkez Bankası'nın orta noktasıyla örtüşen bir artış oranı kabul edilebilir bir şey değildir. Teklif edilen, ortaya çıkan, dün hakem heyetinde karara bağlanan bu rakam çalışanları, kamu personelini yoksulluğa mahkum etmekten başka bir sonuç doğurmayacaktır. Bu yeni bir durumda değildir. Bunu ifade etmek isterim. Bakın iki bin on beş yılında Türkiye'de devlette, yani kamuda çalışanların sayısı yaklaşık üç buçuk milyon civarındaydı. on yıl önceden bahsediyorum. Kamuda çalışan sayısı üç buçuk milyon iken bütçeden kamu çalışanlarına yapılan ödemenin oranı yaklaşık bütçenin yüzde yirmi dokuzuna denk geliyordu. iki bin yirmi beş yılında içinde bulunduğumuz dönemde kamuda çalışanların sayısı beş milyon iki yüz binin üzerine çıkmıştır. Yani yaklaşık yüzde kırktan fazla kamuda çalışan sayısında bir artış olmasına rağmen bütçeden aktarılan pay yüzde yirmi beşe gerilemiştir. Bir taraftan çalışan sayısını yüzde kırk artırırken diğer taraftan bütçeden aktardığınız kaynağı nasıl azaltabiliyorsunuz? Bunun yolu da kamu personelini açlığa mahkum etmekten geçiyor. Gittikçe yoksullaşan, sürekli olarak bütçeden daha az pay alan bir kamu kesimiyle yüz yüzeyiz maalesef. Biraz önce başkanlarımız da ifade etti. Geçmişte bu ülkede bir öğretmen, öğretmen maaşıyla üniversitede iki çocuk okutabilirken bugün bir öğretmen maaşıyla kirasını nasıl ödeyeceği endişesiyle karşı karşıya. Sadece öğretmen değil, tüm kamu çalışanları bu grupta yer alıyor maalesef.
Bunun değişmesi bu iktidar döneminde mümkün değildir. Çünkü biraz önce ifade ettiğim son on yıllık veriler net bir biçimde gösteriyor ki vatandaşı yoksullaştırmadan başka bir niyeti olmayan bir anlayışa sahip bir iktidarla karşı karşıyayız. Kamu personelinin, toplumun diğer kesimlerinin refaha ermesinin tek yolu bu zihniyetin değişmesidir. Bunun da ilk seçimde olacağını biliyoruz. İlk genel seçimde yaşanacak bir iktidar değişimiyle hem kamu çalışanlarının insanca yaşayacağı bir maaş ücret seviyesine erişmesi temin edilecektir. Hem de kamudan emekli olup seyyanen artıştan bugüne kadar yararlanmamış olan memur emeklilerinde bu imkandan yararlanmaları bir an önce sağlanacaktır. Ben işçi kamu personelini temsil eden sendikaların mücadelelerine destek olmaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Susunca sonuç elde edemiyorsunuz. Sesinizi yükseltin. Biz sizinle birlikte bu mücadelede varız. Teşekkür ederim.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Elbette bu işin çözüleceği yer eninde sonunda meclis. Bu yüzden meclisteki bütün siyasi partilere ayırmaksızın sesleniyoruz. Her siyasi partiye bağlı aileler ve çevresindeki tanıdıkları herkes açlık ve yoksulluk içerisinde. Bu yüzden meclisteki bütün milletvekilleri bütçe görüşmeleri sırasında yeni bir yasal düzenleme yaparak bu dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın memur ve memur emeklilerini bağladığı, ayağına engel olduğu, gelişimini durdurduğu ve hükümetin oyuncağı haline getirdiği bu yasayı değiştirin ve önümüzdeki iki bin yirmi altı ve yirmi yedi yıllar için hem memur hem memur emeklileri hem de tüm Türkiye için gerekli olan bütün yasal düzenlemeleri meclisteki milletvekillerinin yapması için çağrı yapıyoruz.
Meclis uyuma, emekçiye sahip çık.
Yıllardır olan şey bu kez değişecek ve değişimin adresi Birleşik Kamu İş olacak. Emek, direniş, yaşasın Birleşik Kamu İş. Emek, eylem, direniş, yaşasın Birleşik Kamu İş.
Kurtuluş yok. Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, basın açıklamamız burada son bulmuştur. Bize desteğe gelen, omuzumuza destek veren, gücümüze güç katan tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun, var olun, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.